Herkese merhaba. Bugün sizlere yaptığım alışverişten birkaç parça şey göstereceğim. Açıkçası uzun zamandır alışveriş videosu çekmiyordum. Daha çok eğlence üzerine videolar çekiyordum ki eğlence üzerine videolar yapmaya da devam edeceğim. Ama aldıklarım biraz birikti. Ben de sizinle paylaşmak istedim. Çünkü Snapchat üzerinden falan aldıklarımı paylaştığımda genelde soruyorsunuz nereden aldığımı. Ben de böyle bir ay içerisinde yaptığım tüm alışverişleri birleştirdim. Çünkü zaten çok fazla alışverişe çıkamıyorum sınav yolum olduğu için. Ama yine de ben aldığım bu 5-6 parça şeyi size hızlıca hızlıca göstereceğim. İlk olarak bununla başlamak istiyorum. Çünkü bunu Snapchat'te paylaşmıştım ve herkes nereden aldığımı sormuştu. Bu bayağı parlak, yani tamamen simlerle kaplı zaten bardağın bu kısmı. Üstünde ise böyle disko topunu bana anımsatan bir kapağı var. Ve bunun pipeti dahi sert bir plastikten yani. Açıkçası çok fazla termos görevi görmüyor. Yani çok fazla ısı yalıtımı yok. Bunun arkasındaysa, yani şu kısmındaysa some people want diamond rings. Yani bazı insanlar pırlanta yüzük ister diyor. Açıkçası bu pek benim tarzım bir söz değil. Ama tamamen parıltılı olduğu için ve parıltılı şeylere bayıldığım için aldım. Aslında bunu ilk gördüğümde dedim ki ben bunu ne yapacağım, nerede kullanacağım, yeterince bardağım var dedim. Ama daha sonraki gidişimde dayanamadım, aldım. Ve bunun markası Tanti Tony. Yani burada Tanti Tony yazıyor ama ben galiba her seferinde ismini yanlış okuyorum. Yine de yazılışı bu şekilde. Tanti Tom mu? Tony. Tanti Tony. Ve bunun fiyatı indirimli bir şekilde 21 ya da 24 lira olması gerek. Tam olarak hatırlamıyorum fiyatını ama 20 küsürlü bir şeylerde 25 lirayı geçmiyordu ve 40 liradan düşmüştü. Bu Flormar'dan aldığım göz kalemi de yine parlak bir gümüş grisi. Yani basbayağı parıltılı simli bir göz kalemi aslında. Ve bunun üstünde de zaten metallic eyeshadow yazıyor. Normal bildiğimiz kalem. Bu kalın uçlu kalemlerden. Ve hemen şuraya size göstereyim. Çok rahat bir şekilde sürülüyor. Yani hiçbir şekilde gözünüzü acıtmayacak. Çünkü ben bazı kalemleri sürerken böyle gözlerim yaşarıyor. O kadar canım yanıyor ki. Ama bu çok kolay kayıyor. Yani çok kolay uygulayabileceğiniz şekilde. Ve yakından aslında kamerada durduğundan daha parlak. Neden parlamıyor bilmiyorum. Bunun fiyatı da 5 liraydı. Bunu da yine Flormar'daki indirimden aldım. Yine dedim ki ben bunu nerede kullanacağım ama eninde sonunda aldım. Çünkü Zaten çok fazla ihtiyacım olan bir şey kalmadı artık. Ve tamamen beğendiğim şeyleri alıyorum. Gerçekten beğendiğim ve istediğim şeyleri alıyorum. Tamamen mutlu olmak amacıyla. Son olarak size aldığım bir bitki göstermek istiyorum. Sonuçta bu da yaptığım alışverişlerden birine giriyor ve ben bu kaktüse bayıldım. Bu gerçekten bir kaktüs ama neredeyse hiç dikeni yok. Ben bunu böyle bir mumluğa koydum. Normalde bu şekilde satın almıştım. Ve bunları uzun süre sulamasanız bile çok uzun yaşıyorlar kaktüs olduklarından dolayı. Ve böyle çok minimalist, çok hoşuma gidiyor. Odamda da aslında son zamanlarda zaten gül falan da almıştım. Bilmiyorum, çiçeklere karşı biraz fazla ilgi duymaya başladım son zamanlarda ama bunun da sadece şu yapraklarının en ucunda böyle bir dikenleri var ama o da zaten can yakacak türden değil. Bunu 10 liraya aldım. Açıkçası bu kadar küçük bir bitkiyi neden 10 liraya aldım bilmiyorum. Bitki fiyatlarını da bilmiyorum. Ucuz mu pahalı mı aldım hiçbir fikrim yok. Ve şimdi size Shein'den aldığım kıyafetleri göstereceğim. Biliyorsunuz ben Shein'den çok fazla alışveriş yapıyorum. Şimdi size aldığım ceketlerden birkaç tanesini göstereceğim. Ve aldığım ceketlerin hepsinin linkini de aşağıda bulabilirsiniz. Hatta bulabilirsem bu bardağın linkini falan da koymaya çalışacağım. Hepsine ulaşabilirsiniz diye. İlk olarak bu askeri yeşil böyle. Asker yeşili. Kamuflaj ceketi. Ve genelde bu asker desenli şeylerin biraz modasının geçtiğini, biraz eskidiğini düşünmeye başlamıştım. Ama yeşil rengini bana çok yakıştırdı annemgil. Ve kullanım açısından da evet çok fazla sıcak tutmuyor. Ama zaten Adana'da çok soğuk bir kış da geçirmediğimiz için ben bunu rahatlıkla giyebiliyorum. Burasında fermuarı ve düğmeleri var. Onun dışında şurada böyle belinizi tamamen kavrasın diye bir ip var, daraltmak isterseniz. Ve buralarında da bu tarz detaylar var. Bunlar da benim çok hoşuma gitti. Gümüş olması da güzel. Ben zaten gümüşü daha çok seviyorum. Ve gördüğünüz gibi böyle bir ceket. Fiyatını da zaten aşağıya bıraktığım linkten öğrenebilirsiniz. Belki elimde düzgün görememişsinizdir. Ama internet sitelerinde modeller üzerinde denenmiş bu ceketler. Yani oradan daha rahat görebilirsiniz. İkinci ceket ise böyle bir şey. Bu pembe, nasıl desem, somon, yavru ağzı, artık tam olarak rengini ayırt edemiyorum şu an. Fakat o tonlarda yani. Burada Amerikan geleneği yazıyor. Böyle bir detayı var. Onun dışında bir detayı daha vardı. O da burada.
Böyle. İki tane arma tarzında detayı var. Ama hala nasıl kombinleyeceğimi bulamadım. Sizin fikirleriniz varsa aşağıda yorum olarak belirtirseniz sevinirim. Bu siyah pantolon mu beyaz pantolon mu ikilemini çok yaşıyorum. Tabii kot pantolonu da hiç denemedim ama bunu giymek için sabırsızlanıyorum gerçekten. Yeşil ceketi giymiştim ama bunu daha hiç giymedim. Kombinlemeyi beceremedim. Ve sonuncusuna geleceğim. Şimdi böyle gri bir ceket. Hani normal bir ceket gibi görünüyordur oradan. Gri, bayağı büyük bir ceket. Yani boyfriend ceketler oluyor ya böyle biraz bol. Ama şöyle bir sorun var. Ben bunu alırken üzerine bu kadar çok yırtık olduğunu görmemiştim. <laughs> Sadece birkaç kısmının böyle hafif yırtık olduğunu düşünmüştüm. Yani çok dikkat etmemiştim açıkçası. Gecenin birinde falan seçtim. Çünkü ben bu ürünleri ancak o zaman vaktim olmuştu. Yani biraz uykulu seçtim. O yüzden hiç dikkat etmemişim yani. Eğer bu kadar yırtık olduğunu bilsem kesinlikle almazdım. Ve bu yırtıkları nasıl kapatacağımı düşünüyorum. Annem yama falan yapalım dedi. Ama yani bunda yama ne kadar güzel durur ondan da emin değilim. Şimdi size ne kadar yırtık olduğunu <laughs> göstereceğim bu ceketin. Şimdi şurada bir yırtık var. Burada var. Bu en altında var. Şurada bir tane var. Yani sadece sırtında 4 tane deliği var bunun. Ve bunlar çok büyük yırtıklar. Yani bunları kesinlikle kapatmam lazım. Evet, belki ilkbaharda falan giyebilirim. Zaten hani soğuktan koruma amaçlı giyilebilecek bir ceket değil. Tamamen böyle tarz olsun diye aldığım ve gri ceketim olmadığı için aldığım bir ceket. Ama bu yırtıkları <laughs> biraz hayal kırıklığı yaşattı açıkçası bana. Çünkü bu kadar yırtık gerçekten benim çok fazla gözüme batıyor. Evet, yırtık modası olabilir. Yırtık şeyler güzel olabilir. Ben de bazen beğeniyorum ama bu çok fazla. Yani benim için çok fazla. Evet, benim alışverişim bu kadardı. 3 parça kıyafet, işte bir kozmetik, bir bardak ve bir bitkiden oluşuyor. Umarım aldıklarımı beğenmişsinizdir ve aralarından beğendiğiniz varsa da umarım aşağıdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü haftada bir kez video yüklüyorum ve o videoyu da büyük ihtimalle hiç denk gelmiyorsunuzdur tahminimce. Alışveriş videolarını daha sık görmek için beğenmeyi ve fikirlerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayın. Ayrıca bir sonraki videomda dogayapar hashtag ile yazdığınız görevleri yapacağım. Yorum olarak yeni fikirlerinizi de belirtebilirsiniz. Bana garip görevler vermeye devam edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.